Değerli Honda severler, değerli Kamertube takipçileri, bölgenin en çok izlenen otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda satış danışmanınız Niyazi ben. Videomuzun konu başlığından da anlaşılacağı üzere yine bir öngörü videosu sizler için planladık. Öngörü videomuzda tabii bu videomuzu planlamamızdaki amaç şu, kanalımıza çokça yine yorum olarak ve plazalarımızı Kamertube ayrıcalığıyla bizleri arayan takipçilerimizin yönlendirmiş olduğu bir soru var. Son dönemde ağırlık kazanmış bir soru. ÖTV muafiyetli araç alımında limit güncellemesi olabilir mi şeklinde. Bunları tabii hani arayan ve yorum yapan müşterilerimize, takipçilerimize cevaplarımızı iletmeye çalışıyoruz nacizane. Öngörümüzü de isterseniz bahsedelim. Hani ne olabilir, engel limitleri artırılabilir mi veya ne kadar olabilir şeklinde sizler için bu paylaşımı yapmak istedik. Bu tamamen düşünce, yani bizim düşüncemizi altını çiziyoruz. Herhangi bir resmi dayanağı olmayan veya bir yerden bilgi mi aldık? Hayır, böyle bir düşüncemiz yok, bilgimiz yok daha doğrusu. Sadece mevcut piyasa şartlarında oluşabilecek bir limit güncellemesi olabilir mi? Bunun cevabını sizler için planladık. Öncelikle limitten bahsedelim. Bilindiği üzere 2022 yılı için, yani bu yıl için, içinde bulunmuş olduğumuz yıl için belirlenen engelli limiti Aralık ayı sonuna doğru açıklanmıştı yeniden değerleme oranına göre. Liste fiyatı 450 bin lirayı aşmayan araçlar ÖTV muafiyetle alınabilir kararı alınmıştı. Bu halen devam ediyor. Yani liste fiyatı 450 bin lirayı aşmayan araçlar ÖTV muafiyeti kapsamına giriyor. Bu noktada limitin neden güncellenmesi lazım? Tabii takipçilerimizin de bildiği üzere otomobil piyasası fiyatları diyelim, otomobil fiyatları ciddi manada yukarı gelmiş durumda. Malum dünya ekonomisi, savaş sebebi, petrol fiyatlarının artması, ekonomik maliyetlerin ve otomobil maliyetlerinin yükselmesi ülkemizde de belirgin bir şekilde kendini hissettiriyor otomotiv piyasasında. Ki otomobil fiyatları da yukarı gelmiş durumda ve ÖTV muafiyetli özellikle alınabilecek araç neredeyse kalmadı diyebileceğimiz bir noktaya geldik. Bu noktada da hem ÖTV muafiyetli araç alımı yapmak isteyenlerin hem engelli kişilerin sesi, kulağı olmak kaydıyla bu videomuzu planladık diyelim. Çünkü hani bizler için böyle bir video çekin, sesimizi duyurun şeklinde takipçilerimizin ricaları çokça oluyor. Biz genellikle özellikle bu konuyla alakalı çekmiş olduğumuz her videoda olduğu gibi bu videoda da yine temennimizin daha doğrusu limitlerin kaldırılması, ÖTV muafiyetli her aracın alınabilmesi, engelli ve engelli yakınlarının en iyi araçtan faydalanmasını bizler de arzu ederiz. Ve tabii bütçelerine göre kimisi için alt sınıf, kimisi için üst sınıf hangi araç daha uygunsa o aracı almalarını temenni ediyoruz. Bu noktada ancak devletin böyle bir limiti var. Bu noktada da Alınabilecek araçlar dediğimiz gibi kısıtlı. Konumuza dönecek olursak da, asıl konumuza dönecek olursak da ÖTV muafiyetli araç alım limitinin güncellenmesi mümkün mü? Bize göre mümkün olabilir. Bu önümüzdeki günlerde veya aylarda diyelim. Normalde yılda bir kez bu limitin belirlendiğini söylemiştik. Eski videolarımızda da çokça söylemiştik. Yılın sonuna doğru yeniden değerleme oranına göre bir limit belirleniyor ve bir sonraki yılın sonuna kadar tekrar aynı limit kalıyor. Bu hiç değişmedi bu arada. Her yıl bir kere limit güncellemesi yapıldı. Ancak hani mevcut ekonomik koşullarda bu değerlendirme tekrar, değerleme daha doğrusu tekrar yapılabilir mi? Yapılabilir. Bu noktada da en azından hani 2-3 aylık dönemde, geçtiğimiz 2-3 aylık dönemde alınabilen ve şu anda alınamayan araçların en azından ÖTV muafiyetine girebilmesi için bizim aklımızda bir rakam var. Bu rakam da nedir? Tahminimizce %15 veya maksimum %20 bu limitin arttırılması yönünde. Yani %15, %20 de neye tekabül eder? 450 bin lira olan limitin %20 artması demek yaklaşık 70-80 bin, 90 bin civarında bir limit güncellemesi gerekebilir. Bu da tahminimizce hani 550 bin liraya kadar şeklinde bir limit güncellemesi yapılabilir. Bu değerlemenin hani biz kendi düşüncemizden ziyade hani piyasa koşullarına göre, çünkü 450 bin lira limiti geçtiğimiz yılın sonunda açıklanmıştı. O dönemde olan arabaların en azından bu dönemde de alınabilmesi için en azından 550 bin liraya yükselteceğini düşünüyoruz. Ama dediğimiz gibi asıl temennimiz tabii daha da fazla bir limitin açıklanması. Hatta limitin hiç olmaması tabii ki daha da iyi olur. Bizim açımızdan da iyi olur, otomotiv sektör açısından da iyi olur. Ama tabii burada devletin, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kendine göre mutlak bir hesaplaması var ki belli bir limit belirleniyor. İnşallah daha yüksek bir limit açıklanır ama bizim öngörümüz, hani konumuzun daha doğrusu sorunun cevabı olarak toparlamak gerekirse 550 bin liraya yakın bir rakamın açıklanması önümüzdeki günlerde olabilir. Bu sadece dediğimiz gibi öngörü olmaya da bilir. Şu konuya da değinelim. Hani kimseyi beklentiye sokmayalım. Araç alımı düşünenlerin de umutlarını yeşertmeyelim diyelim. Hani durduk yere ama bu noktada yine ÖTV muafiyetli şu anda alınabilen araçları da yine faydalanmak isteyenlerin alımını gerçekleştirmesini tavsiye ederiz. Her dönem olduğu gibi. Çünkü otomobil piyasası eski videolarımızda çokça, çokça bahsettik. Otomobil fiyatları yılın başından sonuna doğru arttığını çok kez söylemiştik. Hani bu duruma istinaden şu andaki limitlerde alınabilecek araçları da kendinize uygun olanı yine tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Konumuzun, sorumuzun cevabı bu şekilde olsun. Takipçilerimize bu şekilde cevabını vermiş olalım şeklinde planlamamızı yaptık ve videomuzu sizler için paylaşıma sunduk diyelim. Yine bu konu veya farklı konularla alakalı sorularınızı bizlere ileterek Bizlere ulaştırabilir. Videosunu çekmemizi istediğiniz konular için de bizlere bilgi verebilirseniz ayrıca mutlu oluruz. Biz de sizler için video planlaması yapabiliriz bu noktada. Bu noktada videomuzu da sonlandıralım. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olmaya devam etsin. Şimdilik Honda Plaza Samsun'dan hepinize hoşça kalın diyoruz. Sağlıkla kalın. Hayırlı Ramazanlar.